Herkese yeni bir Harry Potter ve Zümrüdüanka Yoldaşlığı bölümünden merhaba arkadaşlar. 6. bölümle karşınızdayım. Bu bölümde sizinle Dumbledore'un ordusu için insanları bulmaya devam edeceğiz. Şu anda kütüphaneye doğru gidiyoruz. Kütüphanede Zacharias Smith'in görevini yapacağız.
Great. Zacharias Smith. Do we have to tell him where the meeting is?
Zacharias.
Yes, we need to keep him in the DA now that he knows about it.
Ha, Zacharias bizim için bir tehlike oluşturmaması için onu Dumbledore'un ordusuna almak zorundayız.
We've got a meeting later.
No, I've got too much work to do, and my schoolwork must come first.
Ay tipe bak.
I'd have thought you would have understood that.
Of course. So if we help you with your homework, then you'll come to the meeting?
What?
Shh.
I suppose. But I've got to get a copy of the Monster Book of Monsters first.
Okay, fine. We'll get that for you.
Hermione?
Let's find the Monster Book of Monsters.
Hayır, kütüphanenin içindesin zaten. Canavarlar kitap, canavar kitap, canavarlar. O kitabı bulmak o kadar mı zor? Hiç de değil. Ben şu anda görüyorum nerede olduğunu. Bu görevi daha önce yaptım. Bir kez daha söylüyorum. Bu taraftan değil Hermione. Bakın burada. Yani bu kadar kolay olan bir şey için bize sorduğuna inanamıyorum.
This is the right section. The Monster Book of Monsters should be around here.
Şurası zaten görünüyor. Salak mısın?
That's the book Zacharias wants.
Nice one, Harry. Let's give it to Zacharias.
Zacharias. Abi Zacharias ne zor bir isim. Zacharias. Zack. Zack işte Zack. Ya da Zachary. Zacharias. Merhaba. Al kitabını buldum.
Here. Now, the DA meeting.
No way! I'm still knee-deep in work.
Yes, but you did say...
Aman Allah'ım.
Get me some Wiggenweld potion from the hospital wing, and then I might be able to come.
Fine.
Allah'ın salağı. Öf. Neyse. Şimdi hastane kanadına gitmemiz gerekiyor. Ben aslında hastane kanadından geldim zaten. Bilseydim alırdım. Nerede hastane kanadı? Daha doğrusu almaya çalıştım ama bana vermedi o yüzden. <laughs> Hastane kanadı nerede? Hospital Wing. Evet. Şimdi oraya gitmemiz gerekiyor.
Keep this up, he'll be going to the hospital wing.
Ha, Flitwick. Flitwick.
Studious success.
You may pass, Mr. Potter.
Geçebilirsiniz Bay Potter. İlerleyebilirsek geçebiliriz de. Aşağı mı yukarı mı? Yukarı değil mi? Aynen. Hastane kanadı şeyin orada. Geçen bölümde görmüştük zaten. Saat kulesinin orada bir yerlerde. Saat kulesinin olduğu yerin karşısında işte ama. Yukarı, yukarı, yukarı. Aşağıda mı yukarıda mı? Aşağıda herhalde. Pardon. Şurası değil mi? 4. kattan artık ne olur. Bıktım şu koşma işlerinden. Yani Hogwarts'ta dolaşmanın hiçbir yolu olmadığı için, yani koşmaktan dışında etrafa. Bu da koşmak da değil, yani normal yürüyüşüm. Koşarak yürüyüşüm. Yani neredeyse hiç fark etmiyor öyle. Hani bir sprintim falan olsaydı neyse de. Neyse, onun dışında
Wiggenweld potion? I wonder what Zacharias wants it for.
Who cares?
Wiggenweld.
Let's go to the hospital wing Get it and go.
Niye merak ediyorsun niye ihtiyacı olduğunu ya? Bize ne? Sadece Dumbledore'un ordusu için ihtiyacımız var ona. İhtiyacımız da yok da işte, neyse.
Right. Let's look around for Zacharias' Wiggenweld potion.
Zacharias's. Wiggenweld Potion da Harry Potter oyunlarında en çok bahsedilen iksir herhalde. İkinci oyunda vardı. 7. Ay işte 6. oyunda vardı. Bu oyunda da var. <laughs> Bu arada
That's it! I got it!
pardon.
Let's get back to the library and give it to Zacharias.
Ay salak Zachary'nin yanına gideceğiz. Neyse bir de şey. Ben buraya az önce geldim ve şuradaki yatakları düzeltip bir sürü puan aldım. Bu kadar. Yani önemli bir şey de yok aslında. Şimdi ne dedik? Zacharias'ın yanına geri döneceğiz. Zacharias. Nereden gidiyoruz? Buradan mı? Bunu yaptıktan sonra Parvati ve Padme Patil ikizlerinin yanına gidip şey yapmamız lazım. Onlarla gidip konuşmamız lazım şeyin orada. Neydi onun adı? Kehanet sınıfının yanında, yani üst kata falan çıkmamız gerekecek. Onun dışında başka şu anda aklıma gelmiyor.
Get lost, Pipsqueak.
Bir de bir tane daha vardı. Neydi? Ha bir de şey görevleri var. Öğretmenlerin mini görevleri var. Onları da yapacağız. Ama bu bölümde mi bilmiyorum. Onları çünkü bildiğim kadarıyla onları yapmazsanız kısa bir süre içerisinde kayboluyorlar sonradan. Yani bir an önce yapsak iyi olur. Artık geçmiş olsun. He. Ne kadar da güzel bir gün öğrenmek için.
Studious success!
A healthy mind is an inquisitive mind.
Harry açı gerçekten çok ilginç. A healthy mind is an inquisitive mind.
Hello.
Ben de okula gidiyor olduğum için artık gerçekten hiç öğrenme aşkıyla dolu değilim. O kadarını söyleyebilirim. Okulun nasıl olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar.
Now, when we go into the library, try to be polite to Zacharias, Ron.
Ona biraz nazik davranacakmışız. Yok ya. Ne diyecektim ha? Evet, lise biraz zor. Konuş.
Here.
I finished that homework ages ago. What I need now is to know when Nearly Headless Nick died.
Bak döverim seni.
You lot are Gryffindor, so I'm sure you can find out.
And if we do, you'll come to the meeting?
Anan Zacharias.
Yeah, I suppose so.
Anan yani. Üzgünüm ama. Ah, Nick geldi. Oley.
Ah, Harry, are you looking for me?
Nasıl da bildin Nicholas?
Sir Nicholas, could you tell us when you died?
Ne zaman öldün?
Don't you remember? After all, you did attend my 500th death day party.
<laughs> Ölüm günü partisi.
Oh, yeah, in our second year.
Which means you died in 1492.
Hermione'nin matematiği gördüğünüz gibi.
I knew that you would remember, Miss Granger. For some reason, my death day seems to be quite a popular question at the moment.
<laughs>
I do hope that means they're thinking about another party.
Evet, başka bir parti yapacağız senin ölüm günün için. Tamam.
Okay, Zacharias. Sir Nicholas died in 1492.
Yes, that's what I thought.
You mean you already knew?
So, the DA meeting is in a room off the 7th floor corridor.
<laughs> Allah'ın belası ya.
You just have to think about the DA meeting to find the room.
Okay, I'll see you there.
<laughs> Hani herkese açılmıyordu?
Geriye sadece 7 kişi kaldı. Şimdi. Güzel. Yapmamız gereken şey. Zacharias Rictusempra'yı öğrenmek istiyor. Colin'i için kamerayı geri almamız lazım. Dean için etrafa iyi bakmamız gerekiyor. Ernie için şeye gitmemiz lazım. Herbology Greenhouse'a gitmemiz lazım ki onu hemen yapalım. O da bir an önce bitsin. Herbology Greenhouse nerede? Herbology Greenhouse. Tamam. Şimdi buradan seralara gideceğiz. Bitki bilim seralarına. Hah, ne diyordum? Evet, ödevlerden başımı kaldıramıyorum. O yüzden yani ilk günümüzden 10 tane falan ödev verdiler ve bu ikinci haftanın sonu 10 tane falan sunumum var. Onun dışında başka neyim var? Dur, size ödevlerimi sayacağım.
How are you? Hi.
Ya bir dakika önümden çekilir misin ya?
Okay, Harry.
Okay Harry. <laughs> Evet, çok meşgulüm yani kısaca.
Do you think Potter's right about
Ya Hermione, önüme geçmeniz beni deli ediyor.
I read all about it. I think people have lied about Dumbledore.
Deli. Bu oyunu oynamamak istememin sebeplerinden, nedenlerinden bir tanesi de bu zaten.
Why did they have to hang me
Neden beni buraya asmak zorundalardı ki? Tablolar.
Again, I
Ay Allah'ım.
what do you think?
Myrtle gene dibimizde bitecek.
What do you think the answer is? Can I have a look at your book? There are lots of new...
Ha, gizli odamızda görecek bir sürü şey var Harry.
Incendio!
Sapık ya bu Myrtle, sapık yemin ediyorum.
I really want to go to Hogsmeade next time.
Harry'nin az önce kafasının içinden geçtik bu arada. Umarım fark etmişsinizdir. <laughs> Bunu da yaptığımıza göre şimdi seralara gidip şu lanet olası şey yapabiliriz.
We should find mandrake root in here.
Aa, Herbology hocası da oradaymış bu arada.
That's the mandrake root there.
İşte benim ilk bölümde yapmaya çalıştığım şey buydu. Şuraya kafamıza takacağız bunları. Pardon.
You'll need those things, mate. Remember what happened to Neville in the second year?
Bu arada kitapta olan şeyleri gönderme yapmaları çok komik şeydeki. Mesela şimdi filme gönderme yaptı ama az önce dedi ya ölüm günü partime katılmışsınız diye. Mesela ikinci filmde böyle bir şey yok ama ikinci kitapta gerçekten gidip ölüm günü partisine katılıyor bu üçleme, altın üçlü. O yüzden bence bayağı havalı yani. Evet. <laughs>
We can take these off now.
Ay tipe bak.
I said... What? We can take these off now!
No need to shout.
<laughs>
Better get this lot back to Ernie, so he can get them ready for potions.
Tamam. Ernie'ye onu vereceğiz. Onun dışında yapacağımız bir şey var mı? Zacharias, bunları geç zaten. Sonra yaparız onları. Dean Thomas. Finding the Gargoyles. Bunu daha bitiremedim değil mi ya? Öf. Parvati Patil'in yanına gidelim. Gerçi onlar da en üst katta be. Öf. Neyse artık onu yapalım. Hadi bakalım. Bu bölümde toparlamayı planlıyorum bu sevgili Dumbledore'un ordusu kankalarımı. Kankalarım ve ben.
If you need to practice your charms, you can always talk to Professor Flitwick.
Kankalarla büyü öğrenme keyif.
We can go to his class later.
Ben nereye gidiyorum? Tersine mi? Evet, ters yürüyorum galiba. Allah'ım yarabbim. Şuradan gideceğiz.
Oh, look, it's Weasel King and friends.
Like I'm listening.
Weasel King. Aynen, burası çünkü Grand Staircase shortcut. Grand Staircase.
Going somewhere interesting?
Evet, gidiyorum. Kehanet sınıfına gidiyorum.
Dragon's egg.
Pass, friend to Hufflepuff.
Hogwarts gibi bir okulda okumak ne kadar havalı olurdu ya. Bazen diyorum. Çünkü böyle salak dersler öğrenmiyorsunuz. Fizik, matematik, biyoloji, coğrafya falan. Ne dersi veriyorlar onun yerine? İşte büyü yapalım. Haydi beraber. İşte su kadehlerini, daha doğrusu normal su içme kadehlerini mesela evcil hayvanlara dönüştürelim gibilerinden. Böyle güzel güzel, çok inanılmaz derecede yararlı şeyler. Öğrenciler, öğrenciler ve öğrenciler. Evet. Sanırım Türkiye'de Hogwarts'a en yakın olan okul yani mimari açısından şeymiş. Galatasaray mı ne? Ben bilemem çünkü Galatasaray'a gitmiyorum.
I've got something to show you.
Ya sus sus öf. Salak kız. Galatasaray'a gitmediğim için bilemem. <laughs> Ama üniversite olarak bilmiyorum. Üniversite olarak, mimari olarak Hogwarts'a benzeyen. Artık bir Cambridge'e falan gidersem yani belki oralar benziyordur yahu. <laughs> Hadi gidelim. Yukarı çık. Ne yapıyorum ben? Niye buradayım? Burada niye bir merdiven eksiği var? Ölümüme düşemiyor muyum şuradan? Hayır, o Gryffindor'un odasına gitmeyeceğim. Gryffindor'un odası. Dın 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 dın. Ya peşimden. Gerçekten peşimden gelmeniz hiçbir anlam ifade etmediği gibi bir de yoluma çıkıyorsunuz. Sırlar Odası müziği. Dıdım dıdım. Dıdım. Ay, nostalji oldum resmen. Sizinle konuşabiliyor muyum gençler?
You all right? You're <laughs> Harry Potter, aren't you?
Evet, ben Harry Potter'ım. Seninle de konuşayım. Gel bakalım.
How many chocolate frog cards have you got? I've got 187.
<laughs> Aynı soruları ikinci oyunda da sormaları çok ironik değil mi yalnız? O oyunda da diyorlardı. Senin kaç tane kartın var? Benim şu kadar kartım var. Hala soruyorlar. Kaç yaşınıza geldiniz? Hala kart mı topluyorsunuz? Kendinize gelin.
Şimdi buradan buraya doğru geliyoruz.
Hey, Harry.
You ready to come to the meeting?
We haven't been in yet.
That toad Umbridge is in there with Professor Trelawney.
Aa.
Umbridge has had it in for Professor Trelawney ever since that stupid inspection she did.
You can't sack me. I've been here 16 years.
Filmde çok duygusal bir sahneydi burası.
Hogwarts is my home.
Hogwarts benim evim. Profesör Trelawney'e de üzülmem ha. Sahtekar kadın. <laughs>
Surely you should have seen this coming.
Looks like your divination class has been cancelled.
Poor Professor Trelawney. Count us in for the DA meeting.
Anything to show that Umbridge woman.
Tamam, böylece iki şeyimizi daha almış olduk. Geriye 4 kişi mi kaldı? Aa, kimse yok ha. Dur bir dakika. Colin'in görevini yapacağız şimdi. Dean'inkini hala bulamamış olmam beni üzüyor. Ernie'nin yanına gitmemiz lazım. Sadece bir de öğretmenlerimizin görevi var. Şey yapalım o zaman. Şimdi gidip şey yapalım. Neydi o adamın adı ya? Daha az önce söylemedim mi ben? Colin'in kamerasını geri alalım. Colin Creevey'nin. Ondan sonra da öğretmen görevlerini yapacağız. Artık bu bölümde mi bir sonraki bölümde mi neyse. Çünkü tüm şey görevlerini, öğrenci toplama görevlerini bitirdiğiniz zaman dediğim gibi öğretmen görevleri kayboluyor. Ki bu da hiç iyi bir şey değil. Dedim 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 dedim. Hazır gelmişken bizimkilere bir şey öğretebilirdik ama
Scurrilous scoundrel.
Dumbledore'un ordusuna artık geçmiş olsun. Scurrilous scoundrel. Scurrilous.
Can I borrow your runes book?
Sorry, you'll have to ask someone else.
<laughs> Bitch. <laughs> İşte ödevini ödünç alabilir miyim falan. Hayır, başkasına sorman gerekecek. Gıcık. Ödev paylaşmak arkadaşlar çok güzel bir şey. Gerçi yani. Aa, Viyadük'te geldik. Şurada bir yerde şey vardı. Bununla konuşmuş muyduk acaba? Şurada.
You don't know where the other talking gargoyles are.
I haven't seen about a year.
What happened to...
Come back.
It wasn't your...
3 down, 2 to go. Wonder where they are.
İki tane daha bulmamız lazım. Acaba neredeler gerçekten? Unuttum çünkü internette bir yerde yazıyordu. İlk oynayışımda oradan bakmıştım <laughs> galiba. Yani bulamamıştım çünkü uzun süre dediğim gibi. Incendio. Colin'in kamera görevini geldik. Burada bir sürü tırmanma yapacağız.
What's Colin doing?
Colin ne yapıyorsun burada? Ondan önce şey yapalım ya. Burada bir yerde şey var diye hatırlıyorum. Harry o değil. Burada bir yerde bir cümle kurabilirsem, cümle kurma yetimi kaybettim ya.
I hope Umbridge bans Gryffindor from everything else.
Everything else.
About time.
Şunları tamir edelim. You discovered a hidden Hogwarts symbol. Güzel. Gizli bir Hogwarts objesi keşfettim.
Umbridge is the best.
Umbridge'i sevmenizin hiçbir nedeni yok bu arada. Ha, yani tamam Gryffindor'u sevmiyor olabilir ama sizi de o kadar sevdiğini söyleyemeyeceğim. Sevgili Slytherin, sözlerime kulak verseniz biraz. Böyle olmayacak.
Accio!
Hogwarts'ın bu kadar boş olmasına ne diyorsunuz? Şunu tamir et.
Need some help? What?
Birazcık yardıma ihtiyacım olabilir, evet Ron. Şuraları yakalım. Gelmişken şurayı tamir edelim.
Reparo!
Sonra şurayı da tamir edelim. Hemen Colin'in altında bir şey oluşsun. Tamam. Sonra şuradan bir dakika. Şu anda gizli bir şey keşfediyorum. Beni yormayın. Sonra gelip şunu da bir tamir edelim. Evet. Dördüncü sembolümüz de oluşmuş oldu. Şimdi daha önce yaptığım bir şey mi hatırlamıyorum ama taburelerimi bunların üzerine koymamız gerekiyor. Harry o değil.
Incendio!
Incendio. Ve bir gargoyle daha bulduk.
Hi, we're looking for talking gargoyles. Can you, talk?
Konuşan gargoyle'lar arıyoruz.
Yes. Great. Glad you think so.
Konuşabilir misin?
Can I ask you a question? Are you happy with your position in life?
No, I'm not. I'd much rather be south-facing.
Let's go.
Maybe I should talk to someone, see if we can get him moved.
<laughs>
Yeah, we could stick him in Umbridge's office. That'd serve her right. Might be a bit cruel to the gargoyle, though. Great. We only need to find one more.
Bir tane daha bulmamız gerekiyor. Artık bir tanenin nerede olduğunu biliyorsunuz. Söyleyiverirsiniz yorumlarda. Bu bölümde onunla uğraşmayacağım çünkü. Şuradan koşalım aşağıya doğru. <laughs> Memnun musun bu arada hayattaki yerinden dedi.
Everything else
O da dedi ki hayır, keşke beni güney tarafa bakan bir yere assalar. Merhaba Colin, söyle bakalım derdin nedir?
Hi, Colin. What are you doing?
Ne yapıyorsun ya?
I tried to take a photograph of some Slytherins bullying a first year, you know, so We'd have evidence, but they threw my camera on the roof.
Çatıya kamerasını atmışlar.
Don't worry, Harry will get it back for you.
Yok artık.
You will? Thanks, Harry, that's brilliant. It's up there. How are you going to get it? Whatever you do, I bet it'll be cool.
<laughs> Eminim çok havalı olacaktır Harry. Check the Marauders map to see which task you have started. Okay. Evet, buraların tamamını tırmanıp şey yapacağız. İyi. İşim gücüm yok zaten.
Who keeps planting these things?
We'll help Harry.
Wingardium Leviosa!
Tabii ki yardım edeceksiniz. İşiniz ne canım?
No plant's going to stop Harry.
Bunları üst üste koyup yukarı çıkmalıyız. Kendine gel tabure. Çık bakalım Harry yukarı. Hay bir de Hermione de o kadar rahat ki. Artık ne olduysa Harry senin için yapacaktır. Falan diye.
We make a great team, don't we, Harry?
Nasıl koşuyorduk ya bu oyunda? Neyse artık. Shift değil mi? Shift'e basıyorum ama hızlı gitmiyor. <laughs> Yani hızlı gider gibi değil en azından. Ha tamam, şimdi biraz hızlandı.
Oh, wow!
Oh wow Harry, you're so cool. So cool goddammit. Bu taraftan gidecek bir yer var mı yoksa? Bence yok. Ha, varmış peki. Ha zaten bu taraftan gitmemiz gerekiyormuş. Şunu gelmişken tamir edelim.
Reparo! You're great, Harry!
Harikasın Harry. Colin Creevey de Harry'e aşık mıdır nedir? <laughs> Fan kulübü kuracaklar. Harry Potter Fan Club. Bir dakika. Hayır. Harry şuradan. Pardon. O kadar yüksekteyiz ki bu arada. Dın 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 dın. Bu arada ilk %100'de tamamladığım Harry Potter oyunu bu.
I'll stand down here to catch it.
Yo, ben bu oyunu hiç %100'de tamamlamadım. %100'de tamamlamak için arkadaşlar.
Well done, Harry! Try using Wingardium Leviosa to pass it down to us.
Ay. Tamam, Depulso yaptım, yere düştü.
I've got it, thanks. Harry, you're the best.
Harry en iyisi sensin. Şimdi nasıl gideceğim buradan? Heh, ne diyordum? %100 hiçbir Harry Potter oyununu tamamlamadım galiba. Ya tabii ki tamamladım da bu değildi o. Çünkü bunda salak salak bir sürü şey toplamamız gerekiyor. Yeri süpürgeyle sil mesela. Sihirle süpürgeyi kullanıp yeri sil. Yani onu yapmayacağım.
Be careful on your way down, Harry!
Harry dikkatli ol. Sanki dikkatli. Sanki ölüp ölmemem çok umurunda Hermione. Pis yalancı ya. Her göreve beni atıyor. Sana yardımcı olacaktır Harry falan diye.
Şuradan Allah aşkına. Colin. Colin'e yardımcı olmasak bile zaten gelmek isterdi kendiliğinden. O yüzden Harry düz ineceksin aşağı, düz bir şekilde.
Wow, Harry, thanks. You're great. I wish I could cast magic like that. Just wait till I tell Dennis. Harry Potter helped me get my camera back.
Dennis.
Dennis will be so jealous. Harry, do you think you could tell him the story of how you got my camera back?
Maybe Harry will tell Dennis if you bring him to the DA meeting.
Yeah, of course. I'm not going to miss any of those meetings. Harry, you're going to be a great teacher, I know it.
Come to the Room of Requirement on the 7th floor.
Yeah, okay, I'll be there.
Fangirl'lük yapıyorsun.
Is it okay if I bring my camera? No, probably not. We don't want photos of a secret meeting. I won't bring it then. Great, no problem. Thanks again, Harry. I'll see you later. Bye.
<laughs>
I think he's eaten too many chocolate frogs. And his brother's worse.
Yes, well, at least they both believe Harry. We need as many people on our side as we can get.
İyi. O halde bir de bakalım burada ne varmış. Zacharias'e büyü öğretmemiz gerekiyor. Colin'e büyü öğretmemiz gerekiyor. Dean Thomas için şeyler bulacağız. Bu bölümün altına bırakırsanız ya da bırakmayın. Ben bu bölümü burada bitireyim. Yeni bir bölüm çekmeyeyim. Siz bana Dean'in son gargoyle'ının nerede olduğunu söyleyin. Onun dışında hem onu yaparız bir sonraki bölümde hem de gidip öğretmen görevlerini yaparız. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. 22 dakika olmuş. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Her zamanki gibi bir sonraki Harry Potter ve Zümrüdüanka Yoldaşlığı bölümünde görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar.